Evet, şimdi arkadaşlar biçeri e, traktöre bağladık. Sabahtan almaya gitmiştim. E, bir kısa bir video attım. Şimdi azıcık bir video çekmek istedim size. Durumu durumu e, anlatan, özetleyen bir video çekmek istedim. Şimdi öncelikli olarak şaft çok uzun geldi. Onu e, aradan kese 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 traktöre uyacak şekilde kısalttım. İlk problemimiz o. Aldığım Bağcısan makine. Ee, yine e, tırmığı da bu abilerden almıştım. Ha, ufak tefek eksiklikleri var ama gönül isterdi ki olmasın. Ama oluyor. Ona da yapacak bir şey yok. Ee, biraz bulunduğumuz bölge mağduriyet bölgesi. Her şeyi istediğin gibi bulamıyorsun. Onun için gelen makinaları da elimizden geldiği kadar kendimiz yapıp kendimiz düzeltip kullanılabilir hale getiriyoruz. Şimdi ee, bir uyarı koymuşlar burada. yüz kırk numara yağ, şanzıman yağı konulması lazım bunun içerisine. Genelde bu makineler gönderildiği zaman içerisinde yağ olmuyormuş. Ama ben e, Bağcısan'ı aradım. İçerisinde yağ olduğunu söylediler. Ama biraz ilave etmem gerektiğini söylediler. Ben bir iki litre civarında bir e, yağ ilave ettim. Ee, onun dışında arkadaşlar eksik olan neler var? Şimdi e, küçük eksikliklerden büyük eksikliklere doğru gitmeye başlayacağım. Şimdi ilk önce ne dedik? Şaftı düzeltmemiz gerekiyor kesinlikle. Yani en azından Solis yirmi altı için bu gerekli. Yani farklı bahçe traktörleri için belki gerekli olmayabilir. Ama benim kullandığım Solis yirmi altı için bu gerekli. Ee, bayağı bir uğraştırdı beni. Hani ölçü alıyorsun tam uymuyor vesaire. Ben ya benim acemiliğim de olabilir tamamen. Öyle de bir durum var. Ya çünkü bu tarz şaft kısaltma, o tarz şeyler çok yaptığım, bildiğim şeyler değil. Belki hayatımda ilk kez metal kesmiş olabilirim yani, öyle söyleyeyim size. Şimdi şu kolu düzgün yapamamışlar arkadaşlar. Niye düzgün yapamamışlar? Şöyle izah edeyim. Bu bu şekilde takılı olarak geldi. Ama biz bunu yerinden söktük. Ee, yerine bir daha takmak için üç kişi uğraştık. Yani böyle milimi milimine getir tak uysun gibi bir durum yok. Açık açık söyleyeyim yani. Ee, buraya bir müdahale de bulunacağız. Çünkü ben her zaman yanımda iki üç kişi bulunduramam. Ee, buna sonuçta tek başıma e, yol pozisyonuna ya da e, biçme pozisyonuna, ot biçme pozisyonuna getirmem gerekiyor.
E, ikincisi şu parça bana çok kaliteli ve e, böyle yerine tak diye uyan bir parça gibi gelmedi. Çünkü e, malzeme e, ambarla bize geldi. Ambarda indirdikten sonra e, traktöre montajını yaptık. Montajdan sonra bunu e, uydurmamız biraz zor oldu. E, ek olarak şuradaki parça e, yine tam düzgün değil. Yani buraya uyacak şekilde değil. Ben burayı bayağı bir taşladım, düzelttim ve buraya tak diye uyacak bir pozisyona getirdim. Başka, yani şu anda ufak eksiklikleri sayıyorum. Bunlar arkadaşlar yani azıcık el işçiliği olan birinin yapıp düzeltebileceği şeyler. Ya büyük bir ihtimalle makinayı da bana göndermeden hemen <laughs> birkaç saat önce boyamış olabilirler. Çünkü e, buraları gazete falan bir şeyler, hani kartonla bir şeyler, bir bazı parçaları göndermişlerdi. Karton izlerini görebiliyorsunuz. Boyanın üzerine iz çıkmış. Bunu büyük bir ihtimalle bana göndermeden birkaç saat önce boyamış arkadaşlar. E, şu e, zemine koyarken traktörden açacağımız zaman bu ayak çok sıkı. Yani alttan çekişle vurarak yukarı çıkarttım. Bunu biraz bir şekilde e, artık zımparalar mıyım, başka bir şey mi yaparım? Kolay inip çıkacak bir pozisyona getirmem lazım. Şimdi arkadaşlar bir deneme yaptım. Burada çayırda bir, bir tur gittim, bir tur geldim. Zaten düzgün de gidememişim. Gördüğünüz gibi arada ot bırakmışım. Çünkü e, bu işleri daha yeni öğreniyorum. İlk izlenimlerimi sizinle paylaşmak istedim. Yani ot çok uzun değil. E, otun boyu çok uzun değil. E, ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biraz traktör, yani biçer havadan biçmiş. Onun da sebebi e, şuradaki demir bayağı bir uzun. Şöyle göstereyim. E, ayarım sonuna kadar. Yani bütün kollardaki ayarlarım sonuna kadar. Yani tamamen e, zemine inecek şekilde ayarlı aslında. Çünkü hani şu, zemine indirmek için aslında bu kollardan da açıp biraz e, aşağı doğru indirebilirim ama şöyle bir problem var benim gördüğüm. E, biçeri yere koyduğum zaman şu bıçakların hani ön tarafı ya, hani buradan buradan böyle ileri doğru gidiyoruz ya, böyle hafif meyilli, yani yukarı doğru meyilli bakıyor yere koyduğum zaman. O da e, tamamen orta kol e, ayarıyla alakalı. Orta kolu sonuna kadar sıkmama rağmen onu şu şekilde aşağı doğru uçlarını bükemedim. E, onu büyük bir ihtimalle şuradan bu demiri kestirip e, sonradan biraz daha kısaltıp kaynak ettirip kendime göre bir pozisyona getireceğim.
Ee, belki de ben ayarlayamamışımdır. Şimdi benim bu tarz e, makinaları ilk aldığım zaman kullanırken videolarımda da görüyorsunuz. Kendi köyümde birkaç tane arkadaşımdan destek alıyordum. Onların da bugün bayağı bir yoğun, bayağı bir işleri var. Kendileri gelemediler. Onun için ben kendi başımın çaresine kendim bakmak istedim. Ama şu anki pozisyonda e, biçer havadan biçiyor ve bunu şu anda ayarlayamadım. E, yorumlarınız varsa, hani şöyle yapılsa daha iyi olur, böyle yapılsa daha iyi olur dediğiniz bir şey varsa bunu da sizden dinlemek isterim. Yani bence açık traktör için, yani kabinli olmayan traktör için biraz sakat bir ürün ya. Hani bilmiyorum ama ben e, daha önceki videolarda paylaştım, bir tane tırtırlı biçer aldım. Ha, tırtırlı dediğimiz normal e, el biçerleri gibi ağzında bıçaklar oynuyor sadece. Yani onu büyük gönderdiler. Bu traktöre göre yoktu. E, olacağını söylediler ama gönderdikleri parça bayağı büyüktü. Yani bu traktöre kesinlikle olmazdı. Ee, onun için onu satacağım. Geri de göndermek istemedim daha bir daha. Bir sürü kargo margo, ağız dalaşına gireceğiz belki de, bilmiyorum. Teklif de etmedim geri göndermeyi. Kargoyu karşılamayacaklardı. Büyük bir ihtimalle ben de aldığım paraya e, burada birine artık isteyen vesaire olursa satacağım. E, o çok tehlikesiz olurdu açık traktör için, kabinsiz traktör için. Yani bunun bilmiyorum, ben mi alışık değilim yoksa başka bir durum mu? Yani sesi bile insanı biraz ürkütüyor açıkçası. Dönme sesi. Ee, onun için taş sıçramasına vesaire çok dikkat etmek lazım makinede. He, şu anki durum, ilk izlenimim, ilk deneyimim böyle. Yani çayır biçme sezonu geldi. Ee, bunu birkaç gün içerisinde, hatta yarın direkt bunu ustaya bırakıp e, burasını düzelttireceğim. Biraz daha kısalttıracağım. Onun dışında gözüme çarpan farklı bir problem şu anda yok. Yedek bıçaklarını göndermişler bana. Ee, herhalde bir takım olacak şekilde altı tane falan yedek bıçağını göndermişlerdi. E, bu video vasıtasıyla şeyi de söyleyeyim. E, tırmığın yere koyduğumuzda bu ayağını geniş göndermişlerdi, tırmık ayağını. Onu da istemiştim. İncesini gönderdiler. Yine e, Bağcısan Hüseyin abiye şey söylemiştim. E, tırmıkların iki tanesi dönmüyor diye. Onun için de bilye göndermiş sağ olsun. İki tane. E, ama daha sonradan Gres'le onu çözdük. E, iki tane bilye içinde hakkını helal etsin artık.
Ee, şu anda ilk izlenimlerim böyle. İlk başta şeyle biçmeye çalıştım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ee, seri birde biçmeye çalıştım. Makine bayılır gibi oluyor seri birde. Yani tam performanslı bıçakları çeviremiyor. Tamburları tam performanslı çeviremiyor. Ee, takviye üçte biçtim. O zaman güzel oldu sanki. Hoşuma gitti. Ee, bıçakların da yere zemine oturmasını düzgün ayarlayabilirsek e, ben performans yaratacağını düşünüyorum. Performanslı olacaktır. Ee, bir kaza bela olmaz inşallah. Ee, Artvin Şavşat'tan herkese sevgi, selam. Görüşmek üzere.